Kadın var. Böyle ya kısa saçlı ya küt saçlı. Ellerini yukarı doğru kaldırmış. Burada başka bir kadın var. Burada başka bir kadın var. Şimdi iş yerinde bazı problemler yaşayabilirsin kadınlarla ilgili. İş yerinde çalışan kadınlara dikkatli ol. Onlara karşı temkinli ol. <clears throat> Onlara karşı temkinli ol ve sakın kendi açıklarını kimseye verme. Kendi sırlarına sadık ol, kimseye sırrını söyleme. Çünkü çok inanılmaz şeylerin yaşanacağı, çok böyle acayip olayların döneceği, acayip böyle herkesin bir şeylerinin çıkacağı bir dönemin içerisindeyiz. Yani ne bileyim mesela hayatında biri vardır, gidersin söylersin birine. Böyle Allah korusun tabii ki sen böyle yapıyorsun demek istemiyorum ama biz kolektife bakıyoruz biliyorsun. Hani evlisindir, hayatında başka biri vardır, güvenmişsindir, birine söylemişsindir, o gider onu patlatır. İfşalar dönemi, unutma. Önünde aydınlık kapılar açılıyor, gidecek oldun. Bak burada iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bu sensin, bu karşındaki kişi böyle dimdik duruyor. Bak sakın kimseye sırrını verme diyorum. Burada sırrını mı verdin? Böyle biraz mahcupsun işte. Onu ikna etmeye çalışıyorsun bir şeylere. Bak gerçekten seni böyle pişman edebilirler sırlarını verdiğine. Burada büyükçe bir aslan çıkmış. Demek ki güçleneceksin. Bazı konularda güçlü olacaksın. Meri ile tokalaşıyorsun. Bir masa başında oturulmuş böyle birisiyle tokalaşılıyor. Sanki önde defter var. Böyle bir şeylere imzalar atılacak gibi görünüyor. İmza attığın şeyleri okumadan sakın imzalama. Güzel oku. Tokalaşıyorsun. Demek ki bu anlaşma olumlu olacak gibi görünüyor. Önünde açılmış olan yollar var. Burada bir deniz atı çıkmış. Sanki bu deniz atının altında bir adam bir adama, <clears throat> bir adam bir adama. İki tane erkek. Hatta şuradaki birazcık daha iri yapılı, buradaki zayıf elini omuzuna atmış. Sanki ona bir şeyler anlatıyor. Tamam mı? İşte bak bunu böyle yap, şunu şöyle yap. Böyle yaparsan senin için daha iyi olur. Şöyle yani biraz akıl veriyor gibi. Bu karşıdaki biraz daha genç olduğu için ama bu da ne diyor be falan diye. <laughs> Öyle olur ya, ben de öyle yapardım. Patron gelirdi sürekli bana böyle bir şey işte hayat dersi. Adam gelmiş 80 yaşına böyle sürekli anlatırdı. Ben de derdim ki ay vallahi bu da ay bu da tutup tutup bana anlatıyor ya. Üf, vallahi sıkıldım bundan da falan derdim. Şimdi diyorum ki aa ne haklıymış adam. E işte zamanla onların tabii ki yaşanmışlıkları var. Hani böyle nasihat sevmeyebiliriz ama dinlesek azıcık kulağımıza şöyle küpe olsa iyi de olmaz mı? Bak kocaman kulakları olan bir tavşan çıkmış. Hatta böyle tavşanın dikkat et arkasında böyle sırtında kanatları bile var. Şansın inanılmaz derecede yüksek. O yaşlı adamın biraz hafif sırtı da kamburlaşmış gibi. Onun nasihatlarına dikkat et. Bak adamın kafasının üstünde büyük bir yılan var. Aslında.